Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz yabancılara toprak satışı. bin sekiz yüz altmış sekiz tarihine kadar yabancılara Osmanlı döneminde toprak alma hakkı tanınmamıştır. bin dokuz yüz otuz dört yılında yabancı gerçek kişilerin taşınmaz edinimi bazı şartlara bağlandığı ve miktar, yer sınırlamalara tabi tutulduğu anlaşılıyor. Haber başlıklarıyla videomuza devam edelim. Filistin'deki toprak alımlarıyla başlayan Siyonist strateji şimdi de K K T C'de devrede. K K T C Bakanlar Kurulu'nun yüz on yedi yabancıya daha toprak satışı izin vermesi örtülü işgal dedirtti. Yabancıların Türk vatandaşı olabilmesi için gayrimenkul satışı yapan organize suç örgütü çökertildi. yüz altı gözaltı. Sosyal medya hesaplarında bazı Arap ülkelerinin televizyon reklamlarında Türkiye'den taşınmaz almanın cazibelerinin anlatıldığı iki yüz elli bin dolarlık taşınmaz alana bonus olarak Türk vatandaşlığının da verildiği ve söylendiği anlatılıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bilgisine göre hangi ülke vatandaşı Türkiye'den kaç metrekare toprak satın aldı? Suudi Arabistan üç milyon yetmiş beş bin, Ürdün iki milyon, Mısır bir milyon yedi yüz yirmi bin, Almanya bir milyon dört yüz otuz bin, İngiltere bir milyon yüz doksan altı bin, Katar bir milyon yüz doksan üç bin, Filistin bir milyon yüz otuz beş bin, Irak dokuz yüz kırk bin. iki bin yirmi dört yılının haberine göre TÜİK ve TAPU verilerine göre yabancıların toplam büyüklüğü yirmi sekiz milyon üç yüz on sekiz bin metrekare olan on yedi bin yetmiş altı adet arazi satın aldığı açıklandı. Çanakkale Biga ilçesine bağlı Cihadiye köyünde yabancılara arsa satışı yasaklandı. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın özellikle denize kıyısı olan bölgelerde toplam büyüklüğü otuz bin kilometreden fazla olan çok sayıda araziye, araziyi özelleştireceği belirtiliyor. iki bin on dört yılı haberine göre son iki yılda alınan taşınmazların büyüklüğü ise yaklaşık elli dokuz dönüm olarak gerçekleşti. İsrail vatandaşlarının aldığı taşınmazlardan bahsediyoruz. İnce düşünceyle baktığımızda yabancıların parası T L'ye göre değerli olduğundan yabancı kıyafet alır gibi arsa ve gayrimenkul satın alma imkanına sahip. Değerinden daha yükseğe planlı şekilde yükseltilip piyasası suni olarak yükseltiliyor. Bu sonuçla Türk alıcının gücü yetmediği için gayrimenkul alamamış oluyor. Önümüzde Filistin'den alınması gereken dersler de var. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.